Evet, merhabalar arkadaşlar. Bir HSI sorumuz var. Sorumuzda bize radyalimiz, manyetik headingimiz, course'umuz verilmiş ve hangi göstergeye uygun olacak onu soruyor. Course'a bakıyoruz öncelikle. Course'umuz 60. O zaman ilk başta course'tan başlamış oluyoruz. 0, 90, 180 ve 270 hatlarını çizdik. Ortada sanki bir istasyonumuz olmuş olduğunu, VR olmuş olduğunu düşünebilirsiniz. 60 course'umuzu çizdikten sonra course'a göre biz from to alanlarını seçiyoruz. 60'ın tam karşısı bizim için 90 karşısı burada ne yapmış olacak? Şu bölge özellikle from. Diğer kısım bizim için from. 90'ı sağa solu. 60'ın diğer karşılığı 240. Bu bölge ise to, to olacak. Sonra bize şunu soruyor. 245 radyal diyor. 245 burası olacak. 240'ın biraz daha üstü. O zaman biz bu radyaldeysek to bölgesinde olduğunu anlayabiliyoruz. Sonrasında manyetik headingimiz 250. 250 yönüne bakan bir uçak çizecek olursak 240'a gelebilmesi için sola doğru çağırması lazım. Hangisi nasıl olacak? Bak sol, sol. Ama bize to bölgesinde olduğumuz için course'la aynı yönde olması lazım. O da bizim için figür alfa olacaktır diyeceğiz.